Öğretim görevlisi Bilal Akköprü'den Türkiye'de Dron Gazeteciliği Uygulamalarında Bölgesel Farklılıklar Karşılaştırmalı Bir Analiz başlıklı çalışmasını dinleyelim şimdi.
Merhaba hocalarım, Elif Hocam, Hakan Hocam, Aslı Hocam, Osman Hocam, ağzınıza sağlık. Çok güzel sunumlardı. Ben bugün size henüz yeni başladığımız bir çalışmanın ön bilgilerini sunacağım, müsaadeniz olursa. Türkiye'de drone gazeteciliği uygulamalarında bölgesel farklılıklar karşılaştırmalı bir analiz. Özür dilerim. Teknoloji toplumsal değişimlerin temelini oluşturuyor, itici gücünü oluşturuyor ama son dönemde yaşadığımız bu dijital çağda bu değişimin hızını kontrol etmek ya da takip etmek artık inanılmaz zor olmaya başladı. Eskiden geçmişteki insanların işte korkuları ya da umutları üzerine kurguladıkları distopyalar günümüzde artık sanki yaşadığımız çağın gerçekleri haline gelmeye başladı. Bu dijital dönüşüm ya da değişim neredeyse tüm alanları köklü bir şekilde değiştirmeye başladı. Değişimin zaten daha önceki sunumlarda anlatılan şeylerin de temelinde bu vardı. Bu değişimden en çok etkilenen şeylerden biri de, yapılardan biri de medya oldu. Medya neredeyse yeni bir devrim yaşadı, köklü bir değişim yaşadı. Medyada da bu değişimin en net görüldüğü alanlardan biri gazetecilik alanı oldu. Gazetecilik alanı haber yapım pratiklerinden işte sunuma veya başka aşamalarına kadar yeniden boyutlandırıldı. İşte bu değişim yeni gazetecilik, hatta yeni bir medya türü doğuran o değişim gazetecilik alanında da yeni gazetecilik türleri doğmasına neden oldu. Bu türlerden biri de drone gazeteciliği. Aslında bu dönüşüm ya da değişim süreci o kadar derin oldu ki yeni ortaya çıkan gazetecilik türlerine alternatif gazetecilik türleri de ortaya çıktı. İşte yavaş gazetecilik ya da alternatif diğer gazetecilikler gibi. En basit tanımla pilotsuz hava aracı olarak tanımlanabilecek drone en başta işte askeri amaçlarla kullanıldı. Niye en başta diyorum? Çünkü tarihi aslında çok eskilere dayanan bir teknoloji. İşte 1849'da Avusturyalı askerler Viyana'ya saldırmak için işte bomba doldurdukları balonları kullanıyorlar ki bu literatürde drone kullanımının ilk örneği olarak kabul ediliyor. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler istihbarat için kullanıyorlar, Amerikalılar başka amaçlarla kullanıyorlar vesaire vesaire. Fakat süreç bu kadar uzun olmasına rağmen sivil kullanıma başlanması 2000'li yılların başına denk geliyor. Neredeyse hiçbir şekilde sivil olarak kullanılmıyor bu teknoloji. Ancak işte 2006 yanılmıyorsam 2006 yılında ilk sivil kullanımlara başlıyor bu teknolojinin. Bu gördüğünüz 1907'de yapılmış ilk prototip bir drone.
Doğal afetlerde, toplumsal olaylarda, ulaşılması zor ya da hızlıca ulaşılması gereken alanlarda görüntü almayı kolaylaştıran drone teknolojisi işte gazetecinin gökyüzündeki gözü olarak tanımlanıyor. Bu teknoloji aynı zamanda alternatif gazetecilik türlerini de desteklemekte ve bazı sansürlerden uzak, daha demokratik bir basına olanak sağlayabileceği düşünülmektedir. Bazı kullanım alanları var. Bunları özetleyebilmek için sadece görüntülerle veriyorum. İşte termal kameralarla donatılmış işte yangınla mücadele dronları, taşıma için kullanılan dronlar, can kurtaran dronları, işte güvenlik ya da gözetleme dronları, başımızın belası COVID'in kullanım alanı olan dronlar ya da dronlarla kullanımı, işte kovan dronları, eğlence amaçlı kullanılan kovan dronları gibi kullanım alanları görüyoruz. Peki bu teknoloji çok kısa sürede niye bu kadar hızlı yayıldı? Nasıl yayılabildi? Çünkü diğer hava görüntüleme araçlarına göre daha ucuz ve daha pratikti bu araçlar. O yüzden çok daha hızlı yaygınlaşma şansı buldu. İşte eskiden ya da birçok uzmana göre halen bu bir gazetecilik türü olmaktan çok gazetecilerin kullandığı bir teknoloji olarak varsayılıyor. Fakat yeni dönemde işte görüş birliğine varılan bir şey var. Bu gazetecilik türü artık kendi koşullarını, kendi kurallarını ortaya koymaya başladı. Ve yeniden, daha doğrusu yeni bir gazetecilik türü olarak ortaya çıkmaya başladı. Özellikle Avrupa'da, Amerika'da bununla ilgili bazı meslek birlikleri oluşturulmaya başladı. Dijital platformlarda oluşturulan alanlarda bu gazeteciler deneyimlerini paylaşmaya, işte bunun bir meslek olduğunu ya da yeni bir tür olduğunu anlatmaya başladılar. Fakat bu gazetecilik türü ile birlikte bir şey ortaya çıktı. Bazı endişeleri de ya da tartışmalı bazı sorunları da ortaya çıkardı. Bu endişelerin en başında işte kamu güvenliği ve sağlığı geliyordu. Bir de özel hayatın gizliliği. Görüntülerde de görebilirsiniz. Drone'a çarpan bir uçak ve bir drone'un insan üzerinde yapacağı tahribatı görebiliyorsunuz. Kanadalı bir yazar var. Şimdi çok net hatırlamıyorum şeyini ama dronları tarif ederken şöyle bir şey kullanmıştı. Gökyüzünde başıboş dolaşan çim biçme makineleri diye tanımlama yapmıştı. Herhalde o tanımlamanın görseli bu olsa gerek. Özel hayatın gizliliğine dair de bir şeyimiz var. Ülkemizde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından kontrol ediliyor dronlarla ilgili yapılacak neredeyse her şey. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Teşkilat ve Görevleri hakkındaki kanun ve Türk Sivil Havacılık Kanunu'na dayanan insansız hava aracı sistemleri talimatı hükümleri çerçevesinde Türk sivil hava sahasında işletilecek, kullanılacak tüm İHA'lar için, insansız hava araçları sivil, İşte ithal, satış, kayıt, tescil, uçuşa elverişlilik, hava trafiği hizmetleri, İHA operasyonlarına ilişkin usul ve esaslar buna göre düzenlenmekte. Fakat İçişleri Bakanlığı ve Ulaştırma Bakanlığı'nın imzaladığı bir protokol gereği bu şeylerin nasıl uçurulacağını Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü belirliyor olabilir ama bazı istisnai durumlarda uçuş yapılıp yapılmayacağına, yasaklanıp ya da yasağın kaldırılmasına dair izinler o ilin mülki amirlerine, ilin ya da ilçenin, yani valiye ya da kaymakama verilmiş durumda. İşte bu bölgelere göre mülki amirlerin verdiği bu karar bizim aslında yaptığımız ya da yapacağımız, yapıyor olduğumuz çalışmanın temel unsuru haline geliyor. Çünkü bu yasaklar, bu yasakların ile ya da bölgeye göre değişmesi bazı bölgesel farklılıklara neden olabiliyor. Bizim çalışmamızın ilk bölgesi Doğu Anadolu bölgesi. İşte son zamanlarda yoğun çabalarla terör faaliyetlerinin baskısı azaltılmış olsa da hala Doğu Anadolu bölgesinin temel önceliklerinden biri güvenliktir. Terör saldırılarında da sıkça kullanılan bu teknoloji bölgede gazetecilik faaliyetlerinde kullanılması hala zorlu bir süreç olarak karşımıza çıkmakta. Gazeteciler hem gazetecilik mesleğinin verdiği kamusal sorumluluğun yerine getirilmesi hem de haklı nedenlerle oluşan bu endişeleri önleyebilmek için bazı alanlarda devlet kurumlarıyla koordineli çalışması ya da çalışması gerekmektedir diyeyim. İkinci bölgem, pardon özür dilerim. Terör saldırılarında kullanılan işte bir drone ve bir maket uçak görüyorsunuz arkadaşlar, hocalarım. Bir de ben kendi şehrimden bir örnek vermek istedim, Van'dan. İran sınırına yapılan duvarla ilgili drone görüntüleri görüyorsunuz. Bu alanda çalışabilmek için öncelikle işte güvenlik güçlerinden izin almanız gerekiyor ama bu bölgede onların refakati olmadan da çalışmanız mümkün olmamakta. Bu da bizim bahsettiğimiz çalışmaya örnek olmaktadır. İkinci bölge olarak Ege bölgesini bir çalışma alanı olarak seçtik. Ege bölgesi işte son yıllarda özellikle artan bir cazibe merkezi, özellikle turizm anlamında bir cazibe merkezi olmaya başladı. Fakat buradaki drone kullanımı ile ilgili endişelerin formu değişmiş durumda. Çünkü oradaki endişenin temeli özel hayatın gizliliği ve ihlalleri olmakta. Dolayısıyla bir de sadece profesyonellerin drone kullanımı değil de yurttaşların da sıklıkla kullandığı bu teknoloji bu endişeyi daha da arttırmakta. Özellikle bölgedeki gazeteciler bununla ilgili sıklıkla yasaklamalarla karşı karşıya kalmaktadır.
Bilal Hocam, özür dileyerek son 5 dakikanız kaldığını hatırlat.
Hocam sona geliyorum zaten. Ayarlamıştım onu 10 dakika diye.
Tamam.
Koşullar değerlendirildiğinde haber pratiklerinde bir dönüşümün kaçınılmaz olduğu düşünülmekte. Yapılan çalışmanın hipotezi de gazetecilik türüyle ilgili endişelerin bölgesel değişiklikler gösterdiği, bu değişikliklerin de gazetecilerin haber yapım pratikleri üzerinde farklılıklara neden olduğudur.
Yapılacak alan çalışmasıyla bölgesel değişimlerin etkisi somut olarak belirlenmeye çalışılacak. Bu nedenle bu nitel çalışmanın evreni drone haber yapan ülkemizdeki gazeteciler olacaktır. Bu örnekleme de Doğu Anadolu ve Ege bölgesinde drone çalışan 14 gazetecidir. Yarı yapılandırılmış görüşme tekniğini kullanacağı araştırmada alanda çalışan gazetecilere bu teknolojinin sağladığı avantajlar ve bölgelerindeki çalışma koşulları sorulacak. Böylece bölgesel farklılıklar ve bu farklılıklar haber yapım pratikleri üzerine etkisi onların gözünden ortaya konulabilecektir. Çalışma, benim çalışmam daha doğrusu her ne kadar ülkemizdeki iki bölgeyi kapsasa da bu tür bölgesel farkların ya da endişelerin oluşturduğu farkların tüm dünyada benzer şekilde gözlendiği düşünülmekte. Ki bununla ilgili yaptığımız ön literatür çalışmasında da benzer bir sonuç ortaya çıkmıştır. Bu sadece bizim araştırdığımız iki bölge değil, bütün dünyada böyle bölgesel farklılıkların ortaya çıktığı görülmüştür. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, biz teşekkür ederiz Bilal Hocam. Yapacağınız çalışmanın sonuçlarından da inşallah haberdar olmak
<laughs> İnşallah hocam.
isterim.